ALİKARAHASANOĞLU. Kral çıplak. Kısa süre önce Bülent Arınç dillendirmişti. Kral çıplak. Şimdi ise D Y P'den transferle AK Parti'de Milli Eğitim Bakanlığı gibi çok önemli görevlere gelen Hüseyin Çelik, Bülent Arınç'a destek vermek üzere tekrarlamış. Kral çıplak. Bu gerçeği şöyle izah etmiş. Kral çıplaktır demek Ahmet'i Mehmet'i hedef almak anlamına gelmez. Yani diyor ki Bülent Arınç Tayyip Erdoğan'ı hedef almamıştır. Eyvallah. Ben de kabul ettim. Hüseyin Çelik devam ediyor. Efendim kral çıplaktır ifadesi şudur. Diyelim ki Türkiye'de yüksek enflasyon var bugün. Bunu gör arkadaş. Dakika bir gol bir. Ahmet Mehmet hedef değil diyor, anında hedefe Tayyip Erdoğan'ı koyuyor. Hani kralın gerçekten çıplak olduğu bir yanı yakalamıştır, oradan söylüyordur diyeceğim, o da değil. Yani ben iktidar mensubuysam enflasyon yoktur demenin manası var mı? Var enflasyon diyerek sanki bu ülkede bir tane AK Partili yönetici enflasyon yok uyduruyorlar demiş gibi algı yapıyor. Ben aslında çırılçıplak sizin karşınıza çıktım ama size canbaza bak oyunu oynuyorum diyor. Devam ediyor Hüseyin Çelik. Dolayısıyla kral çıplaktır demek Ahmet'i Mehmet'i hedef almak anlamına gelmez. Türkiye'de karşı karşıya bulunduğumuz gerçekleri görmek anlamına gelir. O zaman buyurun, Türkiye'de karşı karşıya bulunduğumuz gerçekleri görelim. Bülent Arınç gibi, Hüseyin Çelik gibi yediği kaba pisleyen bir mantıkla değil. Dürüstçe, namusluca, vefalı bir insan olarak kral çıplak diye haykıralım. iki bin on dokuz yılında ölen Türkiye Ermenileri Patriği Mesrop Mutafyan için hemen sosyal medya hesaplarınızdan taziye mesajı yayımlayan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, kendi dinlerinden bir hoca efendi olan Mahmut Usta Osmanoğlu vefat ettiğinde iki satırlık bir taziyeyi çok gördüler. Haydi söyle Hüseyin Bey, kral sadece çıplak mı? Yoksa tamamen çırılçıplak mı? Ben haykırayım, bakalım Hüseyin Çelik peşimden gelecek mi? İstanbul Sözleşmesi üzerinden AK Parti'yi yerden yere vuran Saadet Partisi, bu sözleşmeyi yırtıp atan Tayyip Erdoğan'a karşı sözleşmeyi geri getireceğini söyleyen ve bu yönde dava açan C H P ile İYİ Parti'yi tercih edip ittifak kurdu. Hadi Hüseyin Bey, söyle, utanma. Kral sadece çıplak mı? Yoksa çok daha ötesi çırılçıplak mı? Bülent Arınç'a soralım, bize iştirak eder mi? İşte dört dörtlük kral çıplak haykırışı. İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerini kimseyi işinden etmeyeceğiz, kadrolaşmayacağız, işi liyakat sahiplerine vereceğiz sözü vererek kazanan Ekrem İmamoğlu daha ilk yılında on dört bin işçiyi kapının önüne koydu. C H P İstanbul İl Başkan Yardımcısı Özgür Nas, çoğu arkadaşımız ilçe başkanlarımızı her şeyi biliyor ama sizler bilmiyorsunuz. yüz kişi alınıyorsa işe otuz beş C H P, on beş İYİ Parti, on beş diğerleri. yirmi yirmi beşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi kariyer üzerinden gidiyor. Süreç bu şekilde itirafında bulunmasına rağmen ne C H P'den, ne ortaklarından, ne dışarıdan destekleyen Saadet Partisi'nden, ne Ali Babacan'dan, ne Ahmet Davutoğlu'ndan tek kelimeyle böyle rezillik olmaz açıklaması yapılmadı. Bütün muhalefetin varı yoğu Tayyip Erdoğan kötü, Tayyip Erdoğan yanlış, Tayyip Erdoğan hatalı.
Kızmayın Bülent Bey, sinirlenmeyin Hüseyin Bey. Kral çıplak sözü aslında kendi kralınızın çıplak olduğunu söylemeyi kapsar. Ben de size sizin krallarınızın çıplaklığını söyleyip söyleyemediğinizin testini yapıyorum. Haydi söyleyin, kral çıplak, çekinmeyin, kral çırılçıplak deyin. Bir ay önce Ahmet Davutoğlu, iki gün önce de Ali Babacan'la Sadullah Ergin Gezi isyanı davasında mağdur sıfatı ile yer almalarından rahatsızlıklarını ifade ederek biz mağdur değiliz, dilekçemiz gereği işlem yapılsın demişler. Yeni akit nokta com nokta tr başarılı bir gazetecilikle Ali Babacan'ın Gezi isyanı sırasında sarf ettiği sözleri bulup haberleştirdi. Ali Babacan Gezi isyanında sadece ilk hafta borsadan çıkan para miktarının bir nokta iki yüz elli milyon dolar olduğunu söylüyordu. Devam ediyor. Olaylar buradan yürüyerek gidebileceğimiz çok küçük bir parkta başladı. Küçük bir gruptu ve bu insanların çevre kaygıları vardı. Kaygıları gayet haklıydı ve gelişmeleri protesto ediyorlardı. Sonra bazı illegal örgütler ki bunların arasında Ankara'daki A B D Büyükelçiliğine bombayla saldıran örgüt de vardı, bu protestoyu sömürmeye, istismar etmeye başladılar diyor. Devam ediyor. Arabaları, dükkanları yakıyorlar. Otobüsleri deviriyorlar. Molotof kokteyli atıyorlar. Polise atmak için demir bilyeler hazırlıyorlar. Bu konuda hiçbir hoşgörü olamaz. Şiddet varsa hükümet gayet kararlı duracaktır. Hiçbir geri adım atmayacaktır. Bu sözlerin sahibi Ali Babacan. Şimdi geri adım atıyor. Polise molotof atıyorlar dediği terör örgütlerinden şikayetçi değilim diyor. Ben de bağırıyorum sesim çıktığı kadar. Kral çırılçıplak. Gezi isyanında mağduriyetim yok diyen, o tarihte de Adalet Bakanlığı koltuğunda oturan Babacan'ın partisindeki Sadullah Ergin, iki bin on bir yılında Yargıtay'a yüz altmış, Danıştay'a elli bir yeni üye seçilirken hemen hemen tüm isimlerin FETÖ'cülerden belirlenmesini, seyirci kalışını ve şimdi C H P ile yol yürüyüşünü, C H P Genel Başkanı'nın da o tarihte Adalet Bakanı Yargıtay'a yüz altmış militan seçti sözünü unuttuğunu hatırlatıp tekrar haykırıyorum. Görmeyenler görsün, duymayanlar duysun, bilmeyenler bilsin. Kral çıplak. Hem de çırılçıplak. C H P İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu'nun eski eşi bir ses kaydı yayımlayarak eski kocasının elli kişiyle birlikte olduğu dediği kadınla evlenmesini, onu C H P'den milletvekili seçtirmek için çalıştığını ifşa etti. Affedersiniz, Battal İlgezdi de yeni evlendiği eşini milletvekili seçtirmişti değil mi? Affedersiniz, Deniz Baykal da metresini milletvekili yapmıştı değil mi? Affedersiniz, of sıkıldım. Affetmeyin. C H P'de işler böyle yürüyor. Kral çıplak. Hem de çırılçıplak. Ama gördükleri halde kralın çıplak olduğunu söylemeyen vefasızlar, nankörler etrafımızı sarmış. Ne yaparsınız? Ali Karahasanoğlu.
Bülent Orakoğlu. Mahmud Efendi ve muhipleri yirmi sekiz Şubat'ta da on beş Temmuz'da da direnişin ön saflarında yer almışlardı. İsmail Ağa muhibbilerinin lideri ve ömrünü İslam'a hizmete vakfetmiş Mahmud Usta Osmanoğlu Hoca Efendi Hakk'ın rahmetine kavuştu. doksan üç yaşında hayata gözlerini yuman Usta Osmanoğlu Hoca Efendi'nin cenaze törenine milyonlar akın etti. Törende konuşma yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Usta Osmanoğlu'nun ümmetin manevi mimarı olduğunu vurgulayarak, "Bugün ilim, irfan ve hikmet sahibi bir önderimizi ebediyete yolcu ediyoruz. Kendisini tanıdık, bildik ve bu imanıyla da biz sevgili Habibine komşu olacağına da inanıyoruz. Rabbim cümlemizi inşallah sevgili Habibi ile komşu kılsın. Gerçekten bir ömür bu ümmetin manevi mimarı olarak bulunmuş Hoca Efendi Hazretlerinin şarktan garba uzayan bir mücadele ve bu mücadelede farz, sünnet bunlardan asla zerre kadar tavizinin olmadığını biliyoruz. Son dönemlerde gerçekten çok çile çekti. Bu çilenin ardından bugün Hakk'a uğurluyoruz açıklamasında bulunmuştu. Gazetemiz yazarlarından Yusuf Kaplan'ın yirmi dört Haziran tarihli köşe yazısında belirttiği gibi, Mahmud Efendi Hazretleri herhangi bir tarikat lideri değildi. Hem toplumumuzun İslami kimliğinin inşasında ve idamesinde hem de ülkemizin bağımsızlığının korunmasında yaşarken yeterince kamuoyunca fark edilemeyen, tarihi bir rol oynayan önemli bir şahsiyetti. İsmail Ağa, dolayısıyla Mahmud Efendi, yirmi sekiz Şubatçılara karşı İslami kimliğin korunmasında hem de Patrikhane üzerinden Türkiye'yi kuşatma girişimlerine karşı Türkiye'nin bağımsızlığının korunmasında kilit rol oynarken on beş Temmuz Gladio saldırılarına da direnişin ön saflarında yer almıştı. Böylelikle İslam'ın Türkiye'nin bağımsızlığının yegane şartı ve teminatı olduğu bir kez daha ispatlanmış oldu. Ermeni Patriğinin cenazesine koştu, Mahmud Efendi Hazretlerini görmezden geldi. İsmail Ağa cemaati lideri Büyük Alim Mahmud Efendi Hazretleri milyonların katıldığı cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlandı. Ömrünü İslam'a vakfeden, hayatı boyunca talebeler yetiştiren, Türkiye'nin manevi rehberlerinden Mahmud Usta Osmanoğlu'nun ruhunu Hakk'a teslim etmesinin ardından siyasi çok sayıda isim taziye mesajında bulundu. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu hariç on altı milyon İstanbullu'nun başkanı olduğunu unutarak kendi siyasi çizgisi ve ideolojisi dışında olanı görmezden gelen C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Mahmud Efendi Hazretlerinin vefatını da bir skandal olarak görmezden geldi. Oysa aynı İmamoğlu Ermeni Patriği ikinci Mesrop Mutafyan'ın vefatının ardından hemen taziye mesajı yayınlamış, ardından cenaze törenine koşmuştu.
C H P'li Ekrem İmamoğlu, milyonların gönlünde taht kuran Mahmud Efendi Hazretleri'nin ebediyete irtihali nedeniyle tek bir mesaj bile yayınlamadı. İstanbullular arasında ayrımcılık yapan C H P'li İmamoğlu, kilisedeki cenaze törenine katıldığı Ermeni Patrik için şu mesajı yayınlamıştı. Türkiye Ermenileri Patriği ikinci Mesrop Mutafyan'ı Kumkapı Meryem Ana Patriklik Kilisesi'nde düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurladık. Bir kez daha Ermeni cemaatinin, yakınlarının ve sevenlerinin başı sağ olsun. Ekrem İmamoğlu neden taziyede bulunmadı? Zira İsmail Ağa cemaati ile Ermeni Patrikhanesi arasında ülke güvenliği çerçevesinde bir mücadele hüküm sürüyordu. İsmail Ağa cemaati ve liderleri özellikle Ali Haydar Efendi ile Mahmut Usta Osmanoğlu Efendi'nin ülkenin bağımsızlığının korunmasında nasıl önemli görevler üstlendiklerini aslında kamuoyunda az bilinen gerçeklere işaret ediyor. Patrikhane üzerinden Türkiye'yi kuşatma girişimlerini engelleyerek Türkiye'nin bağımsızlığının korunmasında İsmail Ağa cemaati ve Mahmut Efendi'nin oynadığı kilit rol nedeniyle İmamoğlu'nun Türkiye Ermeniler Patriğine verdiği destek nedeniyle taziye mesajı yayınlamadığını düşünüyorum. Zira Patrikhane'ye karşı Türkiye'nin bağımsızlığını teminat altına alacak derin, köklü, basiret ve feraset dolu siyaset üstü hikmet dolu bir siyaset inşa edilerek ülkenin bağımsızlığının tehlikeye girmesinin önüne büyük ve yıkılmaz bir duvar ördükleri için İsmail Ağa cemaati ve liderlerine, özellikle Mahmut Usta Osmanoğlu'na ülkem adına saygı ve şükranlarımı sunuyorum. doksan üç yaşında Hakk'a yürüyen bu büyük alimin cenazesine katılan milyonların sevgi seli nedeniyle telaş ve korkuya kapılan C H P'lilerin başını çektiği laik muhalifler ve C H P medyası cenaze kalkmadan bu büyük alime inanılmaz iftiralar atmaya başladılar. Özellikle Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayları arasında gösterilen C H P Milletvekili İhsan Kesici'nin cenaze törenine katılmasına yönelik tepkiler siyasi linç boyutuna uzandı. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın ümmetin manevi mimarı olarak nitelendirdiği Mahmut Usta Osmanoğlu Hakk'a yürürken cenazesinde ortaya çıkan gerçekler, C H P'nin helalleşme başta olmak üzere halkı kandırdığı eski C H P'deki darbeci ve vesayetçi damarların daha güçlendiğini ortaya koydu. Özellikle milyonların katıldığı cenazede bazı gazetecilerin ne kadar sarıklı cübbeli gördüysem iki katı sarıksız ve cübbesiz vardı. Bir de şu dikkatimi çekti. Fatih Camii ve Fatih'in caddelerinden dolup taşan o kalabalığın büyük bir çoğunluğunu gençler oluşturuyordu. Tespiti hayırlara vesile olacak sanki. İnşallah. Bülent Orakoğlu.